O ağacı hatırlıyorsun değil mi?
Geçen de aynısını söyledin.
Ben, ben daha ne zaman dedim, anneme de dedim hatta bunu. Sonra o bana diyor, sen demiştin ya diyor, dibinden şey çıkartmışlar. Evet arkadaşlar.
Ya tam burada durayım dedim, o da kuyruk sallıyor.
Yok bir şey yapmazlar. Arkadaş arıyor ki. Sen nasıl istersen.
Ya.
Bu hava çok güzel oluyor.
Havalar sıkıntı, havalar sıkıntı.
Arada yapsın. Gibi ha. Arkadaşlar çok güzel bir yere geldik yine. Hani sizin de görmenizi istedim. Ee, şu an göstereceğim sizlere zaten. Bir bakın. Ne diyeceksiniz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Yapıya bakın arkadaşlar. Tarihi eserlerimizi mahvetmişler arkadaşlar. Böyle yapmayalım.
Adam şey burada dışarıda.
Öyle olunca da ben
Şunlara bakın. İçini göstereceğim birazdan. Şu yapıya bakın nasıl yapılmış.
böyle görünce içim bir tuhaf oluyor ya.
Tarihi abi. Kimler gelmiş, kimler geçmiş. Benim buraya daha gelişim üçüncü.
Ha, biz mi vesile olduk şimdi bir de?
Üçüncü geliş.
Evet.
Bakın.
Bir Göksel'le geldim. Bir de he, iki kere.
Bir daha Göksel'le geldi.
İki. Üçüncü. Aynen aynen aynen. İki bir de e, kendim gelmiştim. Bir arkadaşla geldim. Üç üç.
Yüksel abi.
E çünkü burada ne işim var benim sürekli? Taş kurşunu mu?
Baktıkça bakasın geliyor değil mi?
Evet. Aynen.
Oğlum en canlı bu abi. Gene seni doğru yere getirmişim bak. Kaç yıl oldu? Kaç yıl oldu buraya geldiğimiz?
on seneden fazla, o ne on senesi ya, on beş sene oldu belki.
on beş sene abi.
Hı.
Yüksel abi.
Gene hedef.
Altındaki o şeyler
O yukarıdan kırmışlar, bir şeyler koymuşlar oraya. Orası o yüzden altı dolmuş. Yapı olarak
Şey şimdi zaten e, buranın malzemesi böyle
arkadaşlar şöyle yapalım.
aynı taş böyle.
İçini göstereceğim birazdan.
Mıcır mıcır gibi bir şey.
Şöyle. İçini görün arkadaşlar. Üstteki üst tavanı. Bakın tavanı nasıl yapmışlar.
ben değil ya.
İşçiliğe bakın. Köşelere bakın. Arkadaşlar yontma şu köşelere bakın.
Resim olur.
Simetrikliğe bakın.
İçinde çatısında resim olur. Dikkat edin ha.
Onu çekiyorum da.
Ee, bak, şey flash var mı? Flaşı aç.
Yavaş değil gözüküyor zaten de buradan.
Ya senin öyle telefon zaten.
Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar da görsünler. Ben çok yavaş çekiyorum özellikle.
Ha, o, o şey var lan. Ee, e, burç izlerinde görüyor musun?
Tabi tabi ne biçim oymuş.
Ne diyorlardı onlar? Kirişler işte de.
Evet.
Kirişler.
Bak e, şey,
O kadar gerek yok. Kapağını açar.
şöyle tavana bakın arkadaşlar. Bir de şu köşe simetriklerine bakın arkadaşlar. Bakın şu köşe inişlere bakın. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama mükemmel.
He görünüyor.
Yani öyle bir simetriklik aletle yapamazsın şu an.
Evet evet. Tabii canım. Bak. Bak o boş yerlere de taş tıkamışlar gördün mü?
Evet. Onu sonradan da yapmış olabilirler çocuklar.
Bak. O da olur. Ha, şey olsun diye.
Ama şey olarak bakın şuraya bakın mesela bak şu şu oturtma şeyine bakın.
Ama şeyi nasıl yapmış? Oturtması.
Şuraya.
Ee, eğer var ya
Karşıda da var bak.
Evet.
Karşıya bak direkt.
Evet.
bir tarafı hafif bir kaysa dın.
Ya.
Öte teraziye vermiş adam. Nasıl yaptı?
İçine bakın arkadaşlar.
Şu şeyi göstersene.
Yani şunun derinliği, şunun derinliği nereden baksan e, yüz on santim falan. Sadece şu üst oymaya kadar. Oymayla beraber insan boyu var. Genişliği de bir metreden fazla. Uzunluğu da iki metreden fazla. Uzunluğu.
İşaret var diye bakmadım. Çünkü bunu görünce ona bakmıyorsun.
Şeyi baksana mesela.
Tabii.
Sütunların üstüne koymuşlar ya bak ne kadar sıkı.
Tabii tabii. Terazide.
Temel. Temel geçiyor işte.
Tamamen terazide koymuşlar.
Nasıl evin temeli olur aynı.
Ama buradan kırmışlar işte. Oradan kırmışlar.
Kırık olan yerden de içine sokabilirsin yani.
Kırılır kaç yıldan beri burada abi.
Evet, tabii. Buradan da kırmışlar. Burası zemini altı. Şöyle yapalım. Alttan çekiyoruz arkadaşlar. Demin çektiğim yer orası. İçerisini çektiğim yer.
Baksana taşa ya.
Şöyle. Şu an belki bir şey fark edemiyoruz.
Lahit, lahit işte lahit abi.
Çok yavaş çekim yapayım şöyle.
Şey yani e, takip ediyorsun.
Şöyle.
Lahit yazıyor çıkıyor. Bütün her şeyi. Bunlar şey geçiyor.
Şöyle yapalım.
Büyükleri aile mezarı.
Tavanı da çekelim.
Aile mezarı bilirsin değil mi?
Tavanı.
Çok parça parça mı yapmış acaba ya?
Nasıl?
Parça parça. Bak şimdi bak şeyine bak abi, kesimine, çatlak yerine bak.
Şimdi parça değil.
Şurası var.
Bakın arkadaşlar.
He, orası.
Şu kalınlığa bakın.
He.
Zeminin kalınlığı yirmi santim.
Görüyor musun? Şu kısım.
He.
yirmi santim zemin.
Bak üstte de aynı şekilde.
Komple oyma. Tek taş.
He, harç gibi.
Horasan abi.
Tek taş arkadaşlar. Bunun altına doğru şöyle bakın.
Bak şurası var.
Yapışma olabilir. Döküm var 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 var.
En zeminin temel taşlarının altı.
Döküm değil mi? Döküm ya.
Aha, onu demek istiyorum.
Ama şey burası.
Bak buna. Bak buraya. Bu var.
Evet.
Değil mi? Aynen aynen.
Bu var.
Temel gibi örmüş işte. Örme gibi değil mi?
Evet. Tabii tek taş olarak oyulmuş.
Örme abi bu.
Bak içeriden belli zaten. Hiç çatlağı yok.
He.
Oradan sonradan bir çatlama olmuş, ek olmuş ama tek taş.
Ekler olmuş, ek olmuş. Şey gibi işte.
Üstteki bloğu da ne kadar güzel bir görüntüsü var.
Ama
Bildiğimiz lahit kapağı ama alt lahiti kutu gibi dışarıda.
bu, bu buranın taşı. Bak yabancı değil.
Yani gerçekten arkadaşlar böyle şeyleri ben çok seviyorum. Tarihi eserlerimizi keşke tahrip etmesek. İşçilik yani bunu buna bunu kim yapmış? Buna do, hani yapılan işçilik nasıl buraya koymuşlar bu kadar ağır şey? Nereden baksana yirmi ton. Yukarıdaki çatıdaki bunun çatı kapağının içindeki üstteki oymalara bakın. Dikey dikey oymuşlar, arada o, e, tümsek bırakmışlar. Bir nevi ovallık bırakmışlar. Hani e, kiriş e, kamera şey gibi kırılmayı önlesin diye. Komple simetrik düz yapmamışlar yani. Bölüm bölüm yapmışlar. Oyma stili bile farklı. Bakın. Bunun içerisinde burası açılmış çünkü bunun içerisinde yani söyleyecek bir laf bulamıyorum arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Gerçekten mükemmel. Şöyle bakın. Bakın yani boy olarak orantılayın ne kadar büyük.
Sonradan ama şeye de benziyor. Sonradan birisi böyle oynamış gibi. Farkında mısın?
Yani bunu sırf hoşuma gittiği için çektim arkadaşlar.
Kırmış, kırmış.
Siz de görün diye. Bu emekleri
Ya bulduğumuzu söyleme zaten. İçindekini aldığımızı falan söyleme.
<laughs> Yasin <laughs> şaka yapıyor da yani keşke öyle olsa da tabii. E, bu gerçekten güzel bir yapı olduğu için arkadaşlar görmeniz için sizlere bunu çektim. Yandan şöyle üst kapağı oturtmuşlar.
Alo.
Şöyle bakın köşelere. Şu köşe ovallıklara bakın arkadaşlar. Şöyle simetrik yani. Öyle bir güzel yapmışlar ki.
Aşağıya doğru getireceğim işte.
Şu an makineler de bu şekilde yapamazsınız.
Tabii canım. Eskiden e, böyle bu taş ustaları varmış onlar da.
Ama ne kadar güzel yapmışlar ya.
Tabii canım, eski taş.
Şu köşeleri tam sıfır indirmemişler. Köşeleri kırmışlar. Yani oval kırık yapmışlar.
Bunlar omuz. Köşelerdeki dört omuz.
Tabii.
Aynen.
Evet.
Nasıl tabut kapağı oluyor ya.
Tabii tabii tabii.
Aynen aynen omuz.
Ben bir beş dakika ayıracağım sana ama
Bu da sandığı. Sandık
Evet.
sanmıyorum bu saate gelebileceğimi.
Evet.
geçiyor.
Şu an Kandıra'da
Lahit. Lahit.
Kapalıymış. Kırmışlar bizimkiler tabii.
Ha. Tabii canım, bu böyle açık olmaz.
Ana temel taşlarına baksana.
şu an
Tabii temeli işte üstüne
Tam terazide koyulmuş.
erken gitmedi zaten.
şey olmasın diye, yani yerinden oynamasın diye tabii.
Yani akşam çıktım desem bir buçuk saat yani.
Tabii. Kimler buraya işçilik yapmış, kimler dokunmuş, kimlerin emeği var.
Tabii tabii. En az yedi yüz yıllık bu. yedi sekiz yüz yıllık tabii canım.
Bir köyün geldi buraya dört yüz olmuş zaten.
Evet.
Tabii canım.
Evet.
bin yedi yüzde köy gelmiş zaten.
Neyse. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Farklı güzel videolarımız olacak. Takipte kalın arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizden ricam, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.